Eski MİT Kontrterör Daire Başkanı Mehmet Eymür, Sözcü yazarı İsmail Saymaz'ın sorularını yanıtladı. Saymaz'ın bugünkü yazısının ilgili bölümü şöyle. Peker'in videoları hakkında ne düşünüyorsunuz? Tabii Sedat Peker çok pirupak değil. Kendisine yanlış yollarda olduğunu söyledim. Pek aldırmadı. Anlattıkları önemli şeyler. Kendisi sıkıntıya düşmeden anlatsaydı makbule geçerdi tabii. Ağar'la ilgili iddiaları nasıl yorumluyorsunuz? Zamanında Ağar'la ilgili şeyleri yazdık. Bir takım kimseler iki Mehmet'in kavgası var dediler. En rahatsız olduğum laftı. Olayı küçülten bir deyim. Ağar'la ilgili her yazdığım şey onu daha yükseltti. Nasıl olduysa birileri abi bizi de yaz yükselelim diyordu. Bugünkü durumu nasıl yorumluyorsunuz? Cinayetlerden bahsediliyor. Çok üzücü devletin bu hale düşmesi. Birinci MİT raporu sizin elinizden çıkmıştı. Susurluk'ta da ithamlarda bulunmuştunuz. Susurluğu basına ilk haber veren benim. Bugünle kıyaslarsak, bugünkü tablo çok daha vahim. O zaman hiç değilse işleyen bir yapı vardı. Görevimizi yapıyorduk. Ciddiyetle yapıyorduk. Destek de alıyorduk. Şimdi, şimdi daha kuralsız tabii. Şimdiye kadar savcılığın harekete geçtiğini duymadım. Geçmesi gerekir mi? Kesinlikle. Yer yerinden oynuyor. Bütün millet yazışıyor. Her gün videoları bekliyorlar. Daha ne olsun? Son videosunda savcıların ne yapması gerektiğini anlatıyor. doksanlar böyle miydi? doksanlarda bu kadar kepazelik yoktu. Bu derece yoktu. doksanlarda siyasilerle çıkar örgütleri aynı fotoğrafa giriyor muydu? Her zaman vardı. Bakıyorum yine aynı isimlerden, aynı şeylerden bahsediliyor. Ağar ve arkadaşlarının marina fotoğrafını kastediyorsunuz. E tabi bu kadar aleni olması da hayret verici. Siz Ağar için ağır ithamlarda bulunmuştunuz. Evet söyledim. Hatta zamanında söylediğim bir lafı yine tekrarlamak istiyorum. Bu gidişin sonu siyasi cinayetlerdir.